Adularya Enerji, Türkiye'nin her geçen gün artan enerji ihtiyacına yüksek kaliteli, düşük maliyetli, kesintisiz ve çevreyle uyumlu enerjinin üretilerek ülkemizin endüstriyel açıdan gelişmesine katkıda bulunmayı, aynı zamanda özel sektörde yeni iş imkanları yaratarak istihdam sağlamayı ve Türkiye ekonomisine katkıda bulunmayı hedeflemektedir. Adularya Maden İşletmesi'ne ait Koyunağılı Kömür Havzası, İç Anadolu bölgesine yer almakta, Eskişehir'e yüz yirmi sekiz kilometre, Ankara'ya yüz kırk beş kilometre uzaklıktadır. Sahadaki madencilik üretim faaliyetleri bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar uzanmakta ve bu tarihlerde M T A tarafından başlanan sondajlı arama çalışmaları beş yıl sürmüştür. Adularya Enerji, iki bin yedi yılı sonlarından itibaren sahada termik santral kurulum çalışmalarına başlamıştır. İlk olarak tüm sahanın detaylı sondajlaması yapılmıştır. İlk yıllarda yoğun olarak yapılan sondajlar şu anda azaltılmış ve kömür yatağının sınırları araştırılmaktadır. beş yıl içinde M T A tarafından on bin beş yüz on beş metre toplam uzunluğunda elli altı adet sondaj yapılırken, Adularya Enerji tarafından üç yıl içinde elli altı bin iki yüz otuz sekiz metre toplam uzunluğunda iki yüz otuz bir adet sondaj yapılmıştır. Yapılan sondajlı aramaların neticesinde sahadaki kömür oluşumlarının tüm detayları uluslararası standartlara göre tespit edilmiştir. Arama çalışmalarının bittiği A sektöründe üretim planlamaları yapılmış ve tam mekanize yeraltı üretiminin yapılması projelendirilmiştir. Seçilen üretim yöntemi şu anda dünyada bilinen ve uygulanan en modern, mekanize ve en emniyetli yeraltı üretim yöntemidir. Projelendirme çalışmaları ve uzun ayak ekipmanlarının temini hususunda dünyadaki lider maden makineleri üretici firması olan Bucyrus firması ile çalışılmıştır. Projenin ana ekipman sağlayıcısı Ferit firması olup, projelendirme çalışmaları Türk mühendis ve teknik personel tarafından gerçekleştirilmiştir. A sahasına giriş, kuzey ve doğu galerileriyle planlanmıştır. Projenin ilerleyen yıllarında güney girişte yer üstüne irtibatlandırılacaktır. Kömür kazısı, kesici yükleyiciyle yapılacak olup, tahkimat, yürüyen tahkimat üniteleriyle yapılacaktır. Kesici tarafından kazılan kömür, konveyörler tarafından yer üstüne çıkarılıp kömür yıkama lavuarına beslenecektir. Kömür yıkama lavuarında zenginleştirilen kömür, iki bin iki yüz kilokalori bölü kilogram alt ısıl değerde bir yerüstü bandıyla termik santral stok sahasına nakledilecektir. Koyunağılı Madencilik Projesi, ülkemizde yer altından çıkarılan tüm kömürün tamamıyla yıkanarak termik santrale besleneceği ilk ve tek projedir. Proje kapsamında bin ton bölü saat kapasiteli ağır ortam prensibiyle çalışan lavuar, Türkiye'nin en büyük kapasiteli lavuarı olacaktır.
A sektörü tam mekanize yeraltı ocağından günde on üç bin ton, yılda dört milyon ton tüvenen kömür üretimi gerçekleştirilecektir. Yeraltı çalışmaları, yer üstünde Maden İşletme Müdürlüğü binasında kurulacak olan ocak gözlem sistemi ile izlenebilecektir. Bu gözlem sistemi sayesinde yeraltı ocağının birçok noktasındaki gazlar, hava hızı, sıcaklıklar anında takip edilebilecek, yeraltı ocağının her noktasıyla haberleşme olabilecektir. Ayrıca makinelerin kumandası ve çalışma esnasındaki önemli parametreler de yer üstünde izlenebilecektir. Yer altında çeşitli noktalara yerleştirilecek kameralarla da yer altındaki çalışmaları izlemek mümkün olabilecektir. Tüm izlenen, gözetlenen parametreler internet vasıtasıyla dünyanın herhangi bir noktasına aktarılabilecektir. Yeraltı kömür üretimi için gerekli olan tüm yasal izinler alınmıştır. Sahadaki yeraltı üretimi için madencilik çalışmaları, kredi ve ekipman temin anlaşmaları imzalanmadan önce iki bin sekiz yılı sonlarında başlatılmıştır. Bu amaçla A sektöründe yeraltı giriş galerileri olan Kuzey ve Doğu galerileri açılmaya başlanmıştır. Galeri ağzında gerekli tesislerin kurulumu yapılmıştır. Hazırlık döneminde maden sahasının ve yerüstü tesislerinin elektrik ihtiyacını karşılamak üzere gerekli on bir kilometre enerji hattı çekilmiştir. Sahada şu ana kadar sosyal tesisler için sekiz yüz elli yedi metrekare bina yapılmış ve elli iki odalı misafirhane inşaatı devam etmektedir. Maden İşletmesi Müdürlüğü'nün termik santral çalışması süresince kullanacağı üst yapı yatırımları hemen hemen bitirilmiş ve bu kapsamda on bin sekiz yüz yetmiş beş metrekare kapalı alan inşaatı yapılarak hizmete sokulmuştur. Koyunağılı Köyü ile maden sahasını birbirine bağlayan yollar ve saha içindeki ara yollar asfaltlanmıştır. Bu amaçla toplam on iki kilometre asfalt yol yapılmıştır. Sahadaki inşaat çalışmaları için yüz beş metreküp bölü saat kapasiteli beton santrali kurulmuştur. Yunus Emre Termik Santrali iki çarpı yüz kırk beş megawatt gücünde yerli linyite dayalı bir projedir. Santral, kömür madenimizin bulunduğu mevkide maden çıkışına dört kilometre mesafede kurulacaktır. Su temini, yerüstü yer altından toplanacak sular ve iki buçuk kilometre mesafede olan Sarıyer Barajı'ndan sağlanacaktır. Elektrik yine altı kilometre mesafeden geçen Türkiye'nin doğu-batı bağlantısını sağlayan ana hatlardan biri olan üç yüz seksen kilovoltluk temelli Adapazarı iletim hattına bağlanacaktır. Elektrik üretiminde linyitin, özellikle Türk linyitlerinin kullanımında emisyon değerleri birinci derece önemli olmuş, ülkemiz Kyoto Protokolünü imzalamasıyla bu önem uluslararası düzeyde daha da etkin hale gelmiştir. Bu nedenle sisteme seçeceğimiz kazan birinci derece önem arz etmiştir. Şirketimizin ve kontraktörümüzün birlikte hassasiyeti sonucu Avrupa'da önde gelen kazan üreticilerinden Avusturya Enerji Tedariği dolaşımlı akışkan yataklı kazan seçilmiştir. Emisyonların Kyoto prensipleri çerçevesinde Avrupa normlarında her türlü koşullarda sağlanabilmesi için Türkiye'de ilk kez bir akışkan yataklı kazan, baca gazı arıtma tesisi ile birlikte yapılacaktır. Bu arıtma tesisi yine son yılların önde gelen çevresel teknoloji gelişimlerini gerçekleştirmiş Avusturya enerji temini olacaktır.
Gerek santralde yakılacak tüm kömürün lavuardan geçirilecek olması, gerek akışkan yataklı kazan teknolojisi nedeniyle ve gerekse baca gazı arıtma tesisi nedeniyle Yunus Emre Termik Santrali, Kyoto Protokolüne uygun ve yerli niyete dayalı gerçek manada çevre dostu bir santral olacaktır. Santralin ana ekipmanlarından diğer olan buhar türbini yine Avrupa'nın kalitede kendini ispatlamış Siemens markası olacaktır. Dolaşımda akışkan yataklı termik santralimizin diğer yardımcı ekipmanlarının tamamı yine Avrupa'nın çeşitli markalarından temin edilerek tamamı Avrupa kalitesinde bir tesis haline gelecektir. Enerji tesislerinin toplam kalitesi, temin edilen ekipmanlarının kalitesinin yanında onu yerine monte eden ve devreye alan firmaların da önemini vazgeçilmez kılmaktadır. Bu nedenle ana kontraktörümüz Çek Cumhuriyeti'nin önde gelen sanayi devi Vitkovice firmasının enerji departmanı ile kendi alanında Çek Cumhuriyeti'nde yeterliliğini ispat etmiş B T G firmalarından oluşmuştur. Santralin inşaat ve montaj işçiliğinde tamamen yerli firmalar kullanılacağı konusunda kontraktörümüzle anlaşmış durumdayız. Bu sayede yerel istihdama mümkün olan en üst seviyede katkı sağlanacaktır. Türkiye'nin aydınlık geleceği Adularya Enerji, iki buçuk yıl içerisinde madencilik çalışmalarını bitirecek, birincisini iki buçuk yıl, ikincisini üç yılda olmak üzere enerji santral ünitelerini hazır hale getirerek enerji alanında ucuz ve kaliteli üretimi sağlayacaktır. Bölgede halen yaklaşık bin kişiye istihdam sağlayan Adularya Enerji, maden ve santralin devreye girmesiyle beraber yaklaşık iki bin beş yüz kişiye direkt istihdam sağlayacaktır. Adularya Enerji Elektrik Üretimi ve Madencilik Anonim Şirketi, Türkiye'nin aydınlık geleceğinin inşasına çevre dostu enerji üreterek büyük katkı sağlayacaktır.